Kardeşim sana çok çok e, neydi ya? Öf, boş ver. Bir şey demem lazım. De abicim. Diyorum, hazır mısın? Hazırım. Hazırım. Çok güzel bir şey mi diyecek acaba? Acaba. Senin annen aslında sen çok küçük yaştayken öldü. Ay, <laughs> gidiyorum ya. Bir. Nereden söyledim, Allah kahretmesin beni. Hasane hepsi bir şakaydı. Hepsini söyledin artık abi. Ben artık gidiyorum. Olamaz. Hayır. Hayır.